Merhaba gönül dostlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şubat ayında her şeyin güzel olmasıyla, güzel dileklerle yola çıktık. Evet, güzel haberlerinizi alıyorum. Yorumlardan da duyuyorum. Mutlu olan, mutluluğu yakalayan gönül dostlarım var. Özel bireysel danışmanlıklardan da yazıştığım, yorumlarımı aldığım kişilerin mutluluğu yakaladığını görerek seviniyorum. Canlarım, yorumlardan isteklerinize göre genel bakımlarıma yön veriyorum. Lütfen hangi faldan daha fazla uyumlanıyorsanız yazın. Size hitap etmek için hangisini istiyorsanız çoğunluğa göre çekiyorum. Canlarım, izlenme dakikalarımı düşürmeyin lütfen. Düşürdüğünüz takdirde video sayım da düşüyor. Bilginiz olsun. İlk girişte söylüyorum, videolarımı sardırmamaya özen gösterin. Canlarım, özel danışmanlık için yorumlara sabitlediğim numaradan WhatsApp'tan yazarak iletişim kurabilirsiniz. Öncelikle bakıma başlamadan önce dualarımda olduğunuzu bilmenizi isterim. Hacetlerimde, niyetlerimde, isteklerimde, dileklerimdesiniz. Genel bakımda olsa kolektifin hayrına ve kolektifin en üst mertebesinde hepinize değinmeye, hepinize yer vermeye çalışıyorum. Ve ettiğim dualarda emin olun bütünün hayrına istiyorum ve dualarım sizinle. Şimdi canlarım, niyetleriniz, dileklerinizi tutarsanız ben size kağıt, kahve falını hazırlayacağım. Canlarım, odaklanmazsanız, enerjilerinizi göndermezseniz, duru görü enerjimin altına sığınmazsanız, emin olun niyetlerimden faydalanamazsınız. Lütfen bu sözlere dikkat edin. Bakın, her şeyin güzel olmasını istiyorsanız can kulağıyla lütfen dinleyin. Verilen tarihlere, harflere çok dikkat edin. Hatta biz bugün isterseniz sizinle harfte seçelim. Bakın, odaklanan, uyumlanan gönül dostlarım daha çok harf çıkarak odaklansın diyelim. Evet canlarım. İsminin içinde B, D, P, O, dördüncü harfiniz O, Bakın iyice karıştırıyorum, karıştırmıyor demeyin. E ve son harfimizi seçiyorum. K. Harfleri tekrar hatırlayalım mı? K, D, B, E, P, O veya Ö. Canlarım, kimin adına niyetleniyorsanız, kim için dinliyorsanız, isminin, adının içinde, soyadının içinde bu harflerden olanlar bizden daha fazla uyumlanabilirler. Ama ben uyumlandım, adımın içinde bu harfler yoktur diyen de varsa dinleyebilir. Kağıt kahve falına niyetlenin lütfen. Zamansız zamana niyetlendiğim kağıt kahve falını sizler için yorumluyorum. Canlarım, size kendini çok çok iyi ifade edemeyen, kendisini ifade etmekte zorlanan bir insan var. Siz bu insanı dinlemiyor musunuz? Sizin için önemli olan bir insan, eşiniz olabilir, aileden biri olabilir, çok sevdiğiniz bir dostunuz, bir arkadaşınız olabilir, çocuğunuz, evladınız olabilir. Ama bu size kendini anlatamıyor, kendini ifade edemiyor, zorluklar yaşıyor. Yani siz ya bunu susturuyorsunuz ya da dinlemiyorsunuz. Daha önceden yaşadığınız olumsuz şeyler varsa hep olumsuz olacak diye mi bakıyorsunuz? Ya da bu insana zaman mı vermiyorsunuz? Bu insana şans mı vermiyorsunuz? Bilin ki bu insan çok fazla üzülüyor. Yani bu insan çok fazla gergin. Kendini ifade edemiyor size. Anlatamıyor ve anlatamadığı için de hem daha fazla yanlış yapıyor, hem daha yanlış yollara giriyor, hem de çok üzülüyor. Bilginiz olsun kıymetli dostlarım. Canlarım, falınızda iyi huylu, gönlü zengin bir insan çıkmış. Bu insanın hem huyu güzel hem de gönlü zengin.
Böyle bir insan hayatınızda tanımıyorsanız böyle bir insan hayatınıza girecek. Ama bu insan hem iyi huylu hem de gönlü zengin hem de bu kişi hayatınızda size ya bir yoldaş olacak ya bir sırdaş olacak, dertlerinizi paylaşacak, dertlerinize yardımcı olacak ya da maddi yönden ya da başka konularda, ama bu insanın size yararı dokunacak. Ama bir değil birden çok kez hayatınıza dokunacağını, faydası olacağını unutmayın. Canlarım, bir dönemden sonra, yaşadığınız bir dönemden sonra bakın süpürge çıkmış. Bir şeyleri süpüreceğiniz bir dönem var. Bu süpürmedeki kastım eleyeceğiniz, atacağınız, bırakacağınız, vazgeçeceğiniz. Yani bir takım insanlarla aranıza çizgi koyacaksınız. Ya da bir takım olayları geride bırakacaksınız. Aynı şekilde bu süpürmeden sonra hayatınıza bir takım insanları daha çok yaklaştıracaksınız ve bazı olayları hayatınıza yeniden alacak veya yeni olaylar yaşayacaksınız. Fakat bu süpürme, bu eleme, bu temizlikten sonra hayatınızda şans sizinle birlikte olacak. Şans size bolluk, bereket, başarı getirecek. Bakın kıymetli dostlarım. Ama önce hayatınızda şöyle bir toparlanıp hayatınızda kimler kalmalı, kimler gitmeli? Herkesin yerini tek tek belirleyeceğiniz, nelerden vazgeçeceğiniz, nelerden vazgeçemeyeceksiniz. Bunları oturup bir kendinize ifade edip, bir elemenizi yapıp, bir süpürmenizi yapıp başarıya, mutluluğa adım atacaksınız. Canlarım, hangi işte olursa olsun, kafanızda soru işareti kalan bir işiniz varsa, bir yere bir evrak verdiyseniz cevabını alamadıysanız, bir para beklentiniz varsa <clears throat> alamadıysanız, sağlıkla ilgili <clears throat> özür dilerim, Sağlıkla ilgili, problemlerle ilgili varsa ve bunların sonuçlarını alamadıysanız, neyin sonucunu bekliyorsanız bunun sonucu güzel gelecek, temiz gelecek. Ama isminin içinde S, Ş, T harfi adında ve soyadında <clears throat> bu harfler olan kıymetli dostlarımın bu beklediği sonuçların biraz daha <clears throat> uzayacağı bilgisini sizinle paylaşabilirim. Çok özür dilerim. Ben bir su içebilir miyim? <coughs> Çok özür dilerim canlarım. Boğazım gıcık yaptı. Takdir buyurursanız hem özel danışmanlıklarım hem genel danışmanlıklarım çok konuştuğum için galiba boğazım yıpranıyor. Evet canlarım. Bu harfleri taşıyan gönül dostlarım biraz süreçleri uzayacak. Onların da temiz gelecek haberleri ama bu haberlerden önce birazcık da olsa zaman vermeleri gerekecek, bilginiz olsun canlarım. Gerek işlerinde, gerek aşklarında, hayatlarında başarıyı yakalayamamış gönül dostlarım kulaklarını açsınlar. Eğer iş hayatınızda başarıyı yakalayamadıysanız biraz da kendinizde hata arayın. Neden mi? Karşınızdaki insana ya çok fazla güvenmişsiniz ya da çok fazla değer vermişsiniz. Aynı şekilde aşk hayatında gereken ilgiyi çok fazla mı verdiniz, hiç mi vermediniz? Ya da fazla mı şımarttınız? Ne yaptınız? Lütfen kendinizi şöyle bir sorgulayın. Çünkü buraya yansıyan düzeninizin bozulması biraz da size bağlı çıkmış. Çünkü bir insana fazla değer verirseniz veziri bile rezil edersiniz. Bakın, veziri bile rezil edersiniz. Hak ettiğinden fazla değer verirseniz şımartırsınız. Hani hastalandığında çocuğumuza atıyorum ayağımızda sallarız, biraz şımartırız filan. Ne deriz? Çocuğumun hastalık kapmasından değil de huy kapmasından korkuyorum. Çünkü alışkanlık olur. Hani verdiğiniz özveriyi görev olarak görürse bu iş yürümez. Bu ilişkide Neyi yanlış yaptığınızı sorgulayıp bunun kararını, bunun suçunu biraz da kendinizde arayın. Suç olarak demeyelim de gerektiğinden fazla mı değer verdiniz, şımarttınız mı? Ama bu ilişkide, kopuk ilişkide suçlu sorumlu sizde de pay çıkıyor. Bilginiz olsun canlarım. Bir insandan fikir alışverişiniz var. Aslında bu insanla çok anlaştığınızı söyleyemem. Ama her nasılsa bir fikirde ortak bir noktaya, ortak bir paydada buluşacaksınız. Yani ortak noktanız olacak. İkiniz de bu kararı vereceksiniz. Ama bilin ki bu verdiğiniz karar her ikiniz için de doğru olacak ve ikiniz için de hayır getirecek canlarım. Canlarım, bakın bir kartal çıkmış ve bu kartal sizin üzerinizde duruyor. Şöyle ki aslında sizi kötülüklerden koruyor. Sizi herkesten koruyor. Ama korumasının sınırını çok fazla arttırdığı için size zarar veriyor. Her şeyin zararı gibi bunun da zararı var. Sizi kıskanırken zarar veriyor. Severken zarar veriyor. Hani yaptığı her eylemi aslında sizi sevdiği için yapıyor ama yüzüne gözüne bulaştırıyor. Başaramıyor, öyle diyeyim size canlarım. Bir yere gitmek istiyorsanız, birini aramak istiyorsanız, eliniz telefona gidiyor, vazgeçiyorsanız veyahut da gitmeyi düşünüyorsanız bir anda vazgeçiyorsanız doğru yoldasınız. Neden mi? Çünkü zamanı değil. Gideceğiniz veya arayacağınız insanın biraz daha hatasını anlaması gereken bir süreç var. Bu illa eşiniz olmayabilir. İş yerinden tartışmış olabilirsiniz. Bir arkadaşınız olabilir. Aileden biri olabilir. Ama bu her kimse, emin olun, şu anda aramak için uygun bir zaman değil. Çünkü bu insanın biraz daha sizin ayrılığınızdan, sizle küslüğünden veya dargınlığından biraz daha canı sıkılması, üzülmesi gereken süreci var. Bilginiz olsun kıymetli dostlarım. Bakalım başka ne var?
Cuma veya cumartesi günü. Cuma veya cumartesi günü alacağınız bir haberle bir arkadaşınızla, bir eşinizle, bir dostunuzla, biriyle bir yemekte, bir kafede, bir yerde oturup dertleşmeye, oturmaya, sohbet etmek için bir buluşma noktası veya bir buluşma planı yapacaksınız. Ama bilin ki bu yaptığınız planla gidip gitmemek sizin elinizde. Böyle bir telefon alırsanız ve bu görüşmeye gitmek isterseniz bu görüşmenin sonucunda ayrıldığınız zaman bu insandan, evinize döndüğünüz zaman, artık evde de görüşecekseniz bu insandan ayrıldığınız zaman bu görüşmenin çok da iyi olmadığını, duymak istemediğiniz şeyleri duyduğunuzu, bu görüşmeden çok memnun kalmadığınızı, sıkıntılı şeyler yaşadığınızı anlayacaksınız. Eğer cuma, cumartesi günleri alacağınız bir telefon olur da bir arkadaşınız, eşiniz, dostunuz veyahut da görüşmediğiniz sevgiliniz, eşiniz her neyse birisi sizden bir görüşme talep eder, bir konuşma talep ederse mümkünse bundan uzak durun. Çok yaklaşmayın. Neden derseniz sizin için çok hayırlı bir buluşma, çok hayırlı bir görüşme olmayacak. Niyeti kötü değil ama öğrendikleriniz sizi üzecek. Çok da öğrenmenizin size yararı olmayan şeyler, öyle söyleyeyim. Hani gerçekleri bileyim olayı değil bu aslında. Söylediği şeyler yalan yanlış olma ihtimali çok yüksek ve sizin öğrenmenizin hiçbir yararı olmayacak şeyler, bilginiz olsun. Bazı sıkıntılarla mücadele eden gönül dostlarım var. Maddiyatta çok zorlanan gönül dostlarım var. Ayaklarımın üstünde duramıyorum. Başka şey düşünemiyorum ki maddiyat beni aldı götürdü, bitirdi. Parasal sıkıntılarım, finansal sıkıntılarım çok fazla arttı diyen gönül dostlarım var. Evet canlarım. 1, 2, 3, 4, 5 vakte kadar, 4 de olabilir. 4 veyahut 5 vakte kadar. Ben burada 4 hafta görüyorum, 5 hafta görüyorum ama inşallah dilerim 4 gün 4 gün 5 gün olsun. 4 gün, 4 gün 5 gün diyeceğim. Çünkü dileğim o yönde. 4-5 gün sonra inşallah maddi problemlerinizin çözüldüğünü söylemek istiyorum. Ama ve lakin Dediğim gibi 4-5 ayda olmaz, olmasın. 4-5 hafta diyelim en kötü ihtimalle İnşallah sorunlarınızın çözüleceğini söyleyebilirim. 4-5 aya asla düşünmüyorum. Bu kadar benim gönül dostlarım yıpranmasın ama inşallah her birinizin maddi yönden, manevi yönden en büyük sıkıntıları neyse en fazla 4-5 gün içinde çözüldüğünü söyleyebilirim. Ama bilin ki en yüksek rakam bile olsa Allah'ın izniyle maddi yönden bolluk, bereket, şans sizden yana. Yani bu sıkıntılarınızın sonu Allah'ın izniyle son bulacak, bilginiz olsun. Evet canlarım, kahve falımda, kağıt kahve falımda buraya kadar geldiyseniz lütfen bizimleyseniz bizimle olduğunuzu beğenilerle, yorumlarla gösterebilirsiniz. Bu arada videonun altındaki paylaş butonunda videomuzu paylaşarak, dilerseniz WhatsApp'ta, Instagram'da, Face'te, yakın çevrenizde paylaşarak dinlemelerini, izlemelerini, onların da görmelerini arzu ediyorsanız yardımcı olabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah gönüllerinize, kalbinize bir nebze de olsun dokunabilmişimdir. Sizleri çok seviyorum. Yeni bir videoda buluşana kadar şimdilik hoşça kalın. Sağ olun.